Gel eğer turnuva içerisinde karşıma çıkarsan var ya seni paramparça ederim. Seni böyle sinirden vuracağım böyle. Nükleer almayan ben nükleer alacağım, kafana atacağım.
Nükleeri ağzına sokacağım.
Nükleeri ağzına sokacağım böyle.
Oha. Buradan canım gidiyor. Bayağı yüksekmiş.
Ne oldu?
Adamlar şurada. İçeride.
Görmüyorum ben adamı.
Camda
Düşmüş o.
düştü biri. Bir kişi daha var. Başka yok mu?
Survival bonus.
Adamı vardır bunun.
O net buralarda bir yerde bekliyor ya.
Net net. Chat'i okuyacağım. Bir buradan bir emin olalım da. Kapsül sesi var. O buranın üstündedir o kapsül. Kapsül direktörüyüm ha. Aynen bak buradaymış.
Bunun arkadaşı nerede ya?
Oyunda tutmaz dedi. Oyunun en çok izlenmesi gerektiği zamanda tık yok falan. Muzur 42 kesin oyun kazandırır. Bombaları hayat kurtarır. Oo abi Akkuş abi düşünsene Muzur şey almış. Onun arkadaşı sıkıyor %100.
Bak aşağıdaymış.
Akkuş abi düşünsene Muzur nükleer alıyor. Yandın öldün amına koyayım çık. %100 ahırın oradadır bu. Muzur'un nükleer aldığı bir oyunu düşünemiyorum. Gördüm.
Araç gitti oraya.
Mermi yetişmedi. Düştü mü o?
Düştü. Kaçlıyorum oraya.
Araç senin arkanda durdu sanki ya. O mermi nasıl ona çarptı? Bir dakika.
Oha amına koyayım oha. <laughs> Adama çok vurdum yalnız ha. Şeydeki hangardaki.
Altta mı üstte mi acaba?
Çok vurdum hangardaki. Sağ hangar. Orada ya. Sağ hangarda. İçeridedir adamını kaldırıyordu. Şu an onu kaldırıyor. O başka adam. Diğeri başka.
First blood.
Bir kişi daha var orada. Bence.
Var var.
Personal supplies has arrived.
O bizim diğerinin arkadaşı gibi sanki.
Burada bir daha vardı. Arkaya açılmış.
Kolsuzluk. Yok. Nerede o ya?
Ne yapmaya çalışıyor bu çocuk?
Ghost'u zaten ya.
Ne yapmaya çalışıyor bu?
Şu taraftan geçmiş olmaz. Allah Allah. <laughs>
Bir dakika.
Survival bonus.
Çocuk alana mı öldü acaba? Canı azdı çünkü ben ona bayağı vurdum.
Smart bullet acquired.
Bilmiyorum ki. Oha. Nereye attı lan beni? Ne oluyor bu?
İki tane susturucu KNT'yi ne yapacaktın kanka? Çok merak ediyorum. Efsanevi Scar. Severiz. Şöyle hatta beyefendi. Beyefendi 7.62'leriniz yok. F2000 diyor da almayacağım ya. Efsanevi Scar var. Ne yapacağım F2000?
Al ya.
Şu sis alayım.
X var. Bunda var mı? 4x var. Tamam.
Bir şey diyeceğim. Benim kit sorunum var. Aşağı inmemiz lazım.
Bende iki tane var.
Bende de iki tane var. Onları basıp aşağıdan çantayı almam lazım.
Bandaj. Benim de aşağıda çantayla. Biraz fazla vuruyor sanki artık. Ben faydarım şunu bastıktan sonra da.
Peki 354 tane 7.62'min olması
O da enteresan. Benim daha aşağıda ya şeyi.
görkemli F2000 yok, oynamayacağım. Ben bu efsanevi şeye kafayı taktım bir kere. Keşke arabayı alsaydık biliyor musun?
Vallahi aynen.
Sola oyna. Sol karşı ev %100 doludur. %100.
Hala kapatıyor alanı.
Front defense acquired.
Kit kaç tane var sende?
4.
Benden iyiymiş. Valla bu alana girmemiz lazım. Çok vuracak falan.
Aa, sıkıyor. Önümde adam var.
He?
Önümde adam var üstte.
Survival bonus.
Vallahi mı?
Yapacak bir şey yok. Ha.
F2000 upgrade acquired.
Beni görmeden girmem lazım.
Üstte nereden çıkıyor?
Üstte. Tam benim üstümde şu an. Buradan tırmanacağım ya. Oturarak geldim. Evin içinde şu an adam. Gizli oynamamız lazım. Aa, sen alana düştün.
Aa, içinden çıktım. Vallahi. Çok pis. Vallahi. Of.
Bekleme ekranda normalde tutar, bak tutmuyor şimdi. Çıkın oğlum. Oynayacağınız oyuna. Hareketi kestin mi?
Kill bonus. Survival bonus.
Return fire acquired.
Bok gibi yerdeyim. Nereye gitti lan o? Adam geldi.
Net ses aldım. Bahri abi. Alo. Bahri abi bağlantısı mı gitmiş? Aynen. Bahri abi yok. Soluma adam gelirse öldü. İki takım kalmış. 2'ye 1'im. Aha. Aa. Vural Üzül. Vural Üzül Barışçı yazıyor bir de. <laughs> İsmi. Winledim. <laughs> 3 kill 2 asist. Harika win.